Popülasyonda gözlenen düzenli dağılımla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Düzenli dağılımda bireyler belirli mesafelerle dizilmişlerdir. Ee, örneğin e, güneş ışığından eşit miktarda faydalanmak isteyen bitkilerde rekabeti azaltmak için belli mesafelerle bitkiler e, yerleşir. Buna bu düzenli dağılıma örnektir. Yine penguenlerin dizilişi düzenli dağılıma örnektir. Bireylerin dağılımında karşılıklı bir etkileşim yoktur. Bireyler birbirlerinden etkilendiği için düzenli dağılım yapıyor. Alan savunması, besin ve çiftleşme rekabetinin yoğun olduğu popülasyonlarda ortaya çıkar. Rekabet güçlü olduğu için veya yavrularını koruma penguenlerde güçlü olduğu için belirli mesafelerle yerleşerek kendilerini korumuş olurlar. Bireyler arası uzaklık birbirine yakındır. Nadir rastlanan bir dağılım şeklidir. Kral penguenleri, sedir ağaçları buna örnek verilebilir. Cevap A. Aşağıdaki grafikte farklı popülasyon büyüme tipleri gösterilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri yanlıştır? İnsan popülasyonunun büyümesi J tipi büyümeye örnektir. İnsan popülasyonunda büyüme J tipi büyüme olabilir. Doğru. S tipi büyümede dönüş noktasından sonra çevresel kaynaklardaki sınırlılık popülasyon gelişimine daha fazla baskı yapar. S tipi büyümede çevresel faktörlerin yani çevre direncinin artması popülasyonu dengeye ulaştırır. Doğru. Hem J hem de S tipi büyümeler rekabetin etkin olduğu kapalı habitat, habitatlarda yaşayan popülasyonlarda gözlenir. S tipinde rekabet güçlüdür ama J tipinde e, çevresel faktörler sınırsızdır. E, o yüzden söyleyemeyiz. bir ve iki doğrudur, üç yanlıştır. Cevap C. Bilim insanı Malthus'un popülasyonlar geometrik büyümeyi uzun süre devam ettiremez görüşüyle ilgili e, hangileri düşünülebilir? E, birey sayısı popülasyonda geometrik olarak artar. Geometrik artışta iki, dört, sekiz şeklinde artış yapar. Çevresel faktörler ise belirli bir noktadan sonra olumsuz etkiler, yani çevre direnci ortaya çıkar demiş. Malthus'un görüşüne göre popülasyondaki geometrik artışı dengeleyen çevrenin olumsuz etkileri olur. Yani çevresel faktörler popülasyonu dengeler demiş. Yaşam alanındaki kaynakların sadece belli sayıdaki popülasyonları destekleyecek kapasitede olması Malthus'un görüşünün temelini oluşturur. Yani çevre, çevrenin olumsuz etkileri popülasyon, e, sınır, popülasyonu sınırlar.
Ekolojik nişlerini değiştirebilmesi, eğer popülasyonlardaki bireyler e, ekolojik nişlerini değiştirirse bu mutasyon gibi bir anlama gelir ya da evrimleşme gibi bir anlama gelir. Malthus'un görüşü çevrenin olumsuz etkisi olacak. Bireylerin genetik farklılıklarına sahip olması da aslında bazı faktörlerle, çevresel faktörlerle bazı bireylerin elenmesi, bazı çevresel faktörlerin bazı genetik özellikteki bireyleri desteklemesi gibi bir anlam çıkar ama Malthus bunu kullanmamış. O yüzden yalnız bir geçerlidir. Cevap A. iki bin on sekiz iki bin on dokuz adrese dayalı nüfus kayıt sistemine ve eski genel nüfus sayım kayıtlarına göre Türkiye'deki ortanca yaş değişimi grafikte gösterilmiştir. Türkiye nüfusunda Türkiye nüfusunda yaş ortalamasının yıllara göre artışı nüfusun yaşlanacağını gösterir. Doğru. Yani kırk beş yaş civarındaki yıllara göre, yani yıllara göre ortanca yaş elliye çıkmış. E, iki bin altmış gibi düzeyinde düşündüğümüzde de kırk beşe elli civarına ulaşmakta. O yüzden söyleyebiliriz. Ülkede üretim kapasitesinde değişimler gözlenir. Ülkede yetişkin birey sayısının fazla olması çalışma kapasitesini etkiler. Türkiye'de iş bulma olanakları zamanla artmaz. Yetişkin birey sayısının sürekli artması iş e, imkanını azaltır. Cevap C. Rastgele dağılım modeline sahip bir popülasyon için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Rastgele dağılımda bireyler belli yerlerde yoğunlaşmış, belli yerlerde seyrek kalmıştır. Birey sayısı fazladır, bilemeyiz. Bireyler arası etkileşim diğer dağılım modellerine göre daha azdır. Çünkü eğer etkileşim fazla olsa bir yerlerde hepsi toplanmalıydı ya da hepsi belli bir mesafeyle dizilmeliydi. Bireyler kendileri için uygun alanlar nereyse oralarda yoğunlaşırlar. Doğru. iki ve üç doğrudur. Cevap D. Yaş piramitleriyle ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Aynı yaşa sahip bireylerin sayıları gruplandırılarak oluşturulur. Doğru. E, piramidin tabanı gençler, piramidin üst kısmı e, yaşlı bireyleri gösterir. Popülasyonların geleceği hakkında bilgi verir. E, bu kısım yaşı ifade eder. Bu kısım yılları ifade eder ya da birim olarak alınabilir. E, o yüzden de genç fert sayısı, yaşlı fert sayısı hakkında fikir verdiği için popülasyonun gelecekteki birey sayısını ifade eder ve e, ekosistemdeki kaynakların dengeli dağılımı için birey sayıları, yaş dağılımlarını bilmek gerekir. Cevap E.
Türkiye'de yaşlı grupların yaş aralıkları ve oranları verilmiş. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesi ortalama ömür uzunluğunu arttırır ve yaşlı, yaşlıların hayatta kalmasını sağlar ve nüfusun yaşlanmasını da böylelikle sağlamış olur. Üreme sonrası bireylerin toplam popülasyondaki oranı çok yüksek değerdedir. Burada üreme sonrası bireyler değil, zaten yaşlı bireylerin yaş dağılımı yapılmış. altmış beş yaş sonrası bireylerin oranı yaş artışına bağlı olarak azalmaktadır. Buradaki bireylerin altmış beş yaştan itibaren birey sayılarındaki dağılım verilmiş ve baktığımızda da altmış beş yaş ve sonrası birey sayısı giderek azalmakta söyleyebiliriz. bir ve üç doğrudur, cevap D.